Bundan yaklaşık bir ay kadar önce Sayın Cumhurbaşkanımız zaten açıklamıştı. 1381 engelli öğretmen ataması yapacağımızı süreci başlatmıştık. Bugün itibariyle biraz önce atamalar açıklandı sistem üzerinden. Hayırlı uğurlu olsun. 1 Eylül itibariyle öğretmen arkadaşlarımız, engelli öğretmen arkadaşlarımız da görevlerine başlayacaklar. Hemen hemen %70, %80'i ilk üç tercihini, yani öğretmen adayı arkadaş, engelli öğretmen adayı arkadaşlarımız ilk üç tercihine yerleştiler. Mutluyuz. Güzel oldu. Hayırlı olsun kardeşlerim.
1381.
Evet.
Evet. Nasılsınız?
Komedi gibi bir şey. Aslında ben daha önce de söyledim. Özgür Özel benim için siyasi bir figür olmaktan çıktı. Onu önemsemiyorum ama Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı makamı benim için çok önemli. Kurtuluş Savaşı'nı yürüten başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Kurtuluş Savaşı önderlerimizin oturduğu koltuk. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın bu tür açıklamalar yapmasına üzülüyorum ve ona cevap veriyorum ben. Uyarıyorum da, bakın ben bir akademisyenim. Yarın bu işlerden ayrıldığımızda Türk demokrasi tarihi, Türk siyasi tarihiyle ilgili yazılar yazacağız. Ve şunu söyleyeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı bugün şöyle dedi, yarın başka bir şey dedi, öbür gün başka bir şey dedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğine zarar veriyor. Üzüntü verici bir şey. Ben artık Özgür Özel'i izlerken rahmetli Aşık Mahzuni Şerif'in Abur Cubur Abdullah diye bir türküsü var. O geliyor aklıma. Her sözü yalan, her işi yalan dolan, her işi bir plan. Mahsuni Şerif öyle tanımlıyor, öyle diyor. Ben artık Özgür Özel'in söylediği şeylerin ciddiyeti benim açımdan yok. Şimdi mesela bu bahsettiğiniz Cemir olayı da Milli Eğitim Bakanı da Cemir kullanıyor. Bu kadar büyük bir yalan nasıl uyduruyorlar bilmiyorum. Ben yaklaşık 2 yıldır bakanım. Bakanlığımızda bakan olarak benim ne Cemir kullanmışlığım var, ne böyle bir şeye ihtiyaç duydum. Hiç böyle bir olay yok. Bakanlığımızda Cemir var mı? Var, doğrudur. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı her yıl yaklaşık 9 milyon kişiye, yani bakanlığımız içinden ve bakanlığımız içinden başka kamu kurumlarına sınav uygulaması yapar. Bu sınavların güvenliğinin sağlanabilmesi için Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğümüzün soru hazırlama biriminin bu türden iletişim kazaları yaşamaması için, usulsüzlük yaşamaması için tedbir olarak ihtiyaç duyduğu bir cihazdır ve buna ihtiyaç duyar. Bu bavulla gezdirilmez. Çantaya koyup otele götürmeyiz. O orada durur.
Genel müdürlükte soru yazımı için oraya gelenler veya soru hazırlama sürecinde bulunanların oranın güvenliği açısından ve bunun güvenliğini de bunu da biz emniyetin, ülkemizdeki güvenlik örgütlerinin bilgisi ve kontrolü dahilinde yürütürüz. Dolayısıyla bu bakanın şahsıyla ilgili bir jammer değil, bu yürüttüğümüz hizmetin niteliği ve kamu güvenliği açısından ihtiyaç duyduğumuz bir güvenlik tedbiri. O dediğim gibi hani benim çantama yanıma alıp onlar gibi götürüp bir şeyleri saklamaya çalıştığımız bir ortam değil. 23 Nisan, yani depremin olduğu gün biz biliyorsunuz 23 Nisan etkinlikleri yapıyor idik. Deprem saatinde de biz külliyedeydik. Sayın Cumhurbaşkanımızın kabulü vardı. Programımız biter bitmez 4 bakan yardımcımızın 4'ü, birim amiri yani genel müdür düzeyindeki arkadaşlarımızın tamamını İstanbul'a dağıttık. İstanbul'da okullarımız ve ilçelerimiz, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız başta olmak üzere ilgili kamu kurumlarının denetiminde okullarımızı yeniden gözden geçirdiler. O gün bize sadece sıva çatlağı sebebiyle haber gelen, yani depremden etkilendiği bildirilen bir okulumuzun haberi gelmiştir. Detaylı araştırma yaptığımızda üçü tarihi okul olmak üzere, yani onarım açısından sıkıntı yaşadığımız tarihi okul olmak üzere, birisi de FETÖ'den devralınan okul olmak üzere toplam 4 okulumuz deprem açısından, güvenlik açısından riskli bulundu ve okullarımızı boşalttık. Onun dışındaki okullarımızda herhangi bir sorunumuz yok. Ayrıca o gün biz okullarımızı İstanbul'daki depremden dolayı tedirginlik yaşayan yurttaşlarımızın konaklaması için İçişleri Bakanlığımız ve AFAD'la birlikte açtık. Yaklaşık olarak 100 bine yakın kişiye iaşe, orada yemek, çorba, meslek liselerimizde hazırladığımız ikramlarımızı sunduk. Gece misafir ettik.